Dört ay önce oğlum Kerem'i dünyaya getirdim. Babasını hiç göremedi. Ben beş aylık hamileyken kanser, eşim Murat'ı bizden aldı. O günden beri hayatım, karanlık gecelerde emzirmeler, bitmeyen bezler, süt sağma makinesinin tekdüze sesi ve uykusuzluğun ağırlığından ibaret. Geçinmek için her sabah gün doğmadan önce şehir merkezindeki bir plazayı temizliyorum. Günde dört saat. Aldığım para ancak kiraya ve bebek ihtiyaçlarına yetiyor. Ben çalışırken Murat'ın annesi Fatma teyze torununa bakıyor. O sabah vardiyadan çıkıp eve dönerken otobüs durağının yanında tuhaf bir ses duydum. İnce, çaresiz bir bebek ağlamasıydı. Sesin geldiği yere yöneldim. Bankın üzerinde ince bir battaniyeye sarılmış, yapayalnız bir yeni doğan vardı. Soğuktu. Açtı. Kucağıma aldığımda içim parçalandı. Eve koştum. Fatma teyze beni görünce ne olduğunu anladı. Kerem'in yanına yatırdım. İkisini birden emzirdim. Gözyaşlarım yabancı bebeğin yüzüne düştü. Ardından polisi aradık. Sosyal hizmetler bebeği aldı. Ben de elimden geleni yaptım. Bez, ıslak mendil ve sağdığım sütleri gönderdim. Ertesi gün telefonum çaldı. Sert bir erkek sesi konuştu. Zeynep Hanım, bebeği bulan siz misiniz? Evet. Bugün saat on altıda görüşmemiz gerekiyor. Adres mesaj olarak geldiğinde kalbim duracak gibi oldu. Temizlik yaptığım plazanın adresiydi. Saat on altıda güvenlik beni asansöre bindirdi. Üst katta büyük bir ofise girdim. Masanın arkasında kır saçlı bir adam oturuyordu. Adını söylemedi. Başını kaldırdı. Oturun lütfen dedi. Ellerim titriyordu. Adam dosyayı kapattı, bana baktı. O bebeğin babası benim. Dünyam başıma yıkıldı. Siz onu emzirmişsiniz dedi. Doktorlar söylüyor. O çocuk o gece hayatta kaldıysa sizin sayenizde. Gözlerim doldu. Ben iş adamıyım diye devam etti. Ama evladım annesiz. Siz ise hem anasız kalmış bir çocuğu kurtardınız, hem de kendi evladınızı tek başınıza büyütüyorsunuz. Masadan bir zarf aldı. Bu bir bağış değil. Bu bir teşekkür. Ayrıca temizlik işiniz bugünden sonra bitti. Plazamızda tam zamanlı sigortalı bir işiniz var. Çalışma saatleri çocuğunuza göre ayarlanacak. Konuşamadım. Sadece ağladım. Adam son cümleyi fısıldar gibi söyledi. Bazen bir hayat başka bir hayatı kurtarır. O gün anladım. Murat gitmişti ama iyilik hala dünyadaydı.